Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Benim adım Heysem Rumey. Ben burada 1,5 yıldan beri burada Türkçe öğreniyorum. Ayrıca buradaki öğretmenler çok nazik.
Merhaba, benim adım Nerus Şeho. Burada Yunus Emre Enstitüsü'nde bir öğrenciyim. Ben burada B2'den başladım. Bir de bizim iki binamız var. Bu ilk bina, bir de yeni bina açılıyor şimdi. Daha açılmadı ama açılıyor. Burası sadece çocuklar için olacak. Çünkü çocukların sayısı çok olduğu için burası sadece çocuklar için olacak. Ve yeni bina işte diğer öğrenciler için olacak.